Herkese merhaba arkadaşlar. Malum tüp fiyatları, elektrik fiyatları çok pahalı olduğu için hem normal şartlarda böyle hem de bugünlerde böyle. O zaman biz ne yapıyoruz? Bir tane böyle kese yapıyoruz. Elimizde yapabiliriz, terzide yapabiliriz, fark etmez. İçine istediğimiz miktarda çay koyuyoruz. Ve sıcak suyumuzu tüpte ya da şeyde kettle'da ısıtıyoruz. Termosun içine bırakıyoruz. Kahvaltılarımızda, akşam yemeklerimizde, misafirlere fark etmez. Tek yapmamız gereken çok fazla demli yapmamak. Yani normal su ayrı, çay ayrı değil de orta halli demi olacak şekilde ayarlarız. Hem uzun süre sıcak kalıyor, hem tekrar tekrar ısıtmak zorunda kalmıyoruz. Hem taze kalıyor. Öyle sabah kahvaltıda falan sıcacık kalıyor. Bir saat, iki saat, üç saat bile bazen sürüyor sıcaklığı. İçinin dolumuna bağlı tabii. Ama en az bir, bir buçuk saat, iki saat sıcak kalıyor ve taze kalıyor. Ayrıca hani diyelim ki çok uzun süre kaldı, biraz fazla bekledi ya da çayı fazla kaçırdınız, bir şey oldu. O zaman sadece biraz üstüne su ilave edersiniz, sıcak su, ya da bardağınızı doldururken üstüne hafif bir sıcak su ilave edersiniz. Onun dışında hiç ısıtmaya tekrar gerek yok. Bir kere su ısıtıyorsunuz. iki saat, üç saat o çayı sıcacık içersiniz, kahvaltıda olsun, normal misafirler geldiğinde olsun ya da akşam çayı olsun, fark etmez. Şimdi onu nasıl yaptığımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi üç yemek kaşığı çayımı doldurdum. Bu kese sadece tasarruf için değil, aynı zamanda biliyorsun Türkiye'deki çaylar üçte ikisi toz. Bunu böyle sirkeleyerek tozunu da alabilirsiniz. Şöyle sirkelediğiniz zaman tozu çıkıyor. Bu işe de yarıyor. Şöyle görebilirsiniz tozları. Ya da çeşmenin altında yıkayabilirsiniz. O şekilde de tozu gidiyor. Hangisini tercih ederseniz bu, bu, bu işe de yarıyor. Çünkü çayları denedim. Üçte ikisi toz. Ya sirkelemek lazım önceden, ya da böyle kesede sirkelemek lazım, ya da daha kabına koymadan süzgeçten sirkelemek lazım. Ya da siz isterseniz yıkayabilirsiniz. Ben genelde bazen yıkıyorum. Çok acele olursa sirkelemiyorum. Şey sirkeliyorum. Hemen çayımı demliyorum. Bak şöyle toz çıkıyor. Sirkeledikçe çıkıyor zaten. Böyle faydası için çay demleyeceğim. Şöyle bir termosum var, iki litrelik. Ben çayı hem yıkadım hem tozunu sirkeledim. Şimdi sıcak suyun üstüne ekleyeceğim. Yarım saate çayım hazır. Evet arkadaşlar, çayımız hazır. Şimdi döküyorum. Evet arkadaşlar, çayımız hazır. Şöyle göstereyim. Rengi de şöyle. Daha sonra eğer koyu olursa, bekledikçe koyu olabilir. Su eklersiniz biraz ya da bardağınıza sıcak su eklersiniz ama genelde olmaz. Herkese afiyet olsun. Tavsiye ederim. Takip etmeyi unutmayın.